Bu Perşembe A yüz bir'de on dokuz Ekim iki bin yirmi üç kataloğunda neler var? Birlikte hatırlayalım. Taç Ultra Granit Tava iki yüz elli T L, küsuratları yuvarlayacağım. Has cevher düdüklü tencere yedi yüz seksen lira. Manuel multi doğrayıcı ve karıştırıcı doksan T L. Paşabahçe bölmeli servis tabağı var. Bunun da fiyatı otuz T L. Mini el aletleri. Burada da ne alırsanız yirmi iki elli. Çok farklı, böyle farklı farklı ürünler var. Love kulplu bardak on sekiz elli. Arzum Starry el blender seti yedi yüz T L. Hyundai yedi filtreli su arıtma cihazı iki bin lira. Borcam plastik kapaklı yuvarlak saklama kabı yetmiş beş T L. Bu hafta A yüz bir'de neler var? on dokuz Ekim resmi katalog indirimlerine bakıyoruz. Phantom Cyclone elektrikli süpürge bin sekiz yüz T L. Schaefer Ventus saç kurutma makinesi üç yüz elli T L. Aprilla dijital banyo baskülü yüz altmış lira. Üçlü kanepe mobilya ürünleri arasında dört bin beş yüz lira. A yüz bir'de bu hafta bu perşembe mobilya ürünleri dikkat çekiyor değerli dostlar. Metal ayaklı katlanır masa beş yüz otuz lira. Biliyorsunuz bu ürünler demontedir. Yani kendiniz alıyorsunuz. Evinizde kurulumu sizlere ait. beş bölmeli kitaplık altı yüz elli T L. üç kapaklı üç çekmeceli gardırop üç bin lira. Ceviz desenli, dokusu böyle cevizli, çok güzel. Volta V S iki elektrikli moped yirmi beş bin lira. Megaboy hurç var elli T L. Touch Ultra Granit basık tencere üç yüz seksen lira. Touch Ultra Granit derin tencerede yine geliyor bu perşembe raflara üç yüz seksen T L'de bunun fiyatı çeyizlik mutfak gereçleri arasında. Böyle iki bin yirmi dördün Mayıs'ında, Haziran'ında, yazında düğün yapacaklara duyurulur. Silikon servis gereçleri elli T L farklı renk seçenekleriyle. Cam kase altılı altmış lira. Saklama kabı on beş T L. Matara yedi yüz elli mililitrelik farklı desenleriyle otuz iki elli. A yüz bir kampanyalarında sürahi farklı renkleriyle otuz beş T L iki litrelik hacmiyle. Ayaklı tatlı kaseleri tanesi on beş lira. Sunny Morning filtre kahve makinesi dört yüz lira. Buya fileli çalışma koltuğu bin beş yüz T L. Raflı konsol mobilya ürünleri arasında dikkat çekenlerden bin yüz T L. Büyük boy hurç kırk T L.
Canlı çiçek olarak dağ palmiyesi yirmi yedi lira. Sprey yağlık otuz beş T L. Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Destek olmak için beğen tuşuna basabilirseniz çok mutlu olurum. Bir de A yüz bir'de görmek istediğiniz ürünleri, ya şu gelse iyi olur dediğiniz ürünler varsa video altında yorumlara lütfen yazın, paylaşın. Bakalım kim nelerin gelmesini istiyor, en çok ne bekleniyor. Rock seri meyve bıçağı on yedi elli. Kesim panosu seksen T L. Çerezlik yirmi T L. Süzgeçli plastik tencereler var. İster dikdörtgen ister yuvarlak. Tanesi altmış lira. Borosilikat desenli limonata bardağı otuz T L. Cam saklama kapları farklı kapak renkleriyle on beş lira. Kahvaltılık böyle zeytin peyniri de konulabilir. Yani konulmaz mı? Ne bileyim. Cam motivasyon matarası beş yüz mililitre otuz beş lira. Manuel doğrayıcı doksan T L. Bunun da yine farklı renkleri var. Seramik fırın kabı ya da salata kasesi yetmiş beş lira. Kahve bardakları farklı desenleriyle sekiz elli. Lav ölçü bardağı on sekiz elli. Cam pipet altılı set fiyatı yirmi T L. Kiwi standlı şarjlı su pompası yüz altmış lira. Aprilla su dalgası maşası üç yüz elli T L. üç raflı metal kitaplık beş yüz doksan lira. Yine demonte ürünlerdir bunlar. Kurulumları size ait. Kitaplıklı çalışma masası sekiz yüz doksan T L. Metal sandalyeli masa takımı dört tane sandalyesiyle değerli dostlar iki bin beş yüz lira. Canlı çiçek olarak seramik saksıda kaktüs on yedi T L. Kadınlar için kumaş çanak terlik yirmi üç lira. İçleri böyle, e, polar gibi yumuşak bir dokusu var. Tek kişilik yorgan iki yüz kırk T L. Pamuklu çift kişilik battaniye iki yüz lirayken tek kişilik battaniye ise yüz altmış T L. Gerçekten çok fazla sayıda çeşitleri var. Raflarda yarın görebilirsiniz. Canlı yayında sizlere bunları çarşamba akşamı hatırlatıyoruz. Aprilla saç kesme makinesi farklı renkleriyle yüz doksan T L. Kadınlar için triko yelek tam mevsimidir yetmiş beş lira. Kadın ekose pijamalı takım yüz altmış T L. Erkek eşofman altı yüz yetmiş lira. Tecno Spark Go iki bin yirmi üç cep telefonu dört bin lira. Reader cep telefonuysa iki bin beş yüz lira. Toshiba'nın otuz iki inçlik uydu alıcılı Smart L E D televizyonu beş bin üç yüz lirayken Piranha çantalı retro pickup bin üç yüz T L.
Bakıyoruz başka neler var. Kabin boy valiz. Şimdi valizlere geldik. Ee, toz pembe mi derler, yavru ağzı mı derler? Bu rengi tam olarak bilemedim. üç yüz elli lira en küçük boyu. Orta boyu dört yüz elli lira. Büyük boyu da beş yüz elli T L. Küçük boy hurç otuz T L. on dokuz Ekim A yüz bir kataloğu yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olacak. Eşya kutusu elli T L. Organizer sepetler farklı renklerde yirmi T L. Erkekler için de kumaş, deri, çanak terlik var. Farklı renkleriyle yirmi üç lira bir çifti. Silikon yastık altmış beş lira. Çift kişilik yorgan iki yüz seksen T L. Seg No Frost buzdolabı on üç bin lirayken Seg on iki kiloluk çamaşır makinesi de on iki bin T L. Seg mekanik silindirik termosifon dört bin lira. Seg yedi kilogram kapasiteli çamaşır makinesi yedi bin dört yüz T L. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi iki yüz lira. Goldmaster Venge serisi erkek bakım seti biraz daha böyle değişik bir ürün. İşte ayarlamalı başlıkları var. Kulak kılı, burun kılı temizleme aparatıyla dört yüz altmış lira. Kadınlar için de Super Soft tek alt yüz yirmi T L. Erkek Ekose oduncu gömlek yüz altmış lira. Kız ve erkek çocuk soket çoraplar beşli set fiyatı kırk lira. Örme pano perde, bu da değerli dostlar yüz yirmi T L. Toshiba'nın elli beş inçlik Ultra H D Android televizyonu on üç bin üç yüz lira. Canon E dört yüz on dört üçü bir arada yazıcı bin elli T L. Onvo'nun elli inçlik L E D televizyonu dokuz bin iki yüz lira. Kadın dantel detaylı bato ikili elli T L. Kadın düz renk slip ikili kırk lira. Kız ve erkek çocuklar için uzun kollu pijama takımı yüz kırk T L iken pileli perde ise iki yüz kırk lira. Toshiba'nın kırk üç inçlik televizyonu sekiz bin dört yüz lira. Pirana araç tipi el süpürgesi yüz seksen T L. Bunu bir takipçimiz sormuş. Ya oradan buradan bunu evde kullanamaz mıyız diye. Maalesef değerli dostlar, bu çak-, araçlardaki o çakmak girişinden alır enerjisini. Prizi de ona uygundur. Bunu araçta kullanabilirsiniz. Kioxia otuz iki gigabaytlık U S B bellek seksen lira. Hilever'ın altmış dört gigabaytlık U S B belleği ise yüz T L. Tesla ince kalem pil dörtlü kırk lira. Aynı markanın normal kalem pili de aynı fiyata. Lenovo kablosuz Bluetooth kulaklık dört yüz seksen lirayken Lenovo'nun kablolu kulaklığı mikrofonu yetmiş T L.
Ve Trax şarj adaptörü, bunun da fiyatı yüz kırk lira. İzleyip destek olanlara çok teşekkürler. Beğen tuşuna basabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. YouTube'da adı, adımıza açılan böyle farklı diğer kanallarla hiçbir alakamız yoktur. Ordan burdan olarak tek resmi ve gerçek kanalımız burasıdır. Taklitlerimizden sakının. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda yazmayı